Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Lesta serverde bir arkadaşımızın oynamış olduğu BZT maçını göstereceğim, şerh edeceğim. Bildiğiniz üzere Lesta serverindeki en fazla damage vuran tank şu an BZT.
Сильно не премся, парантов пеструнов встречаем, а потом пролетаем.
Deldiği zaman, doğru yerden deldiğiniz zaman 1733'e kadar hasar veriyor tank. Ama tabi delmediğinizde 367 hasar veriyor. Gördüğünüz gibi zaten burada yazıyor. 367'ye 1733. Tankımızda Kayra stabilizasyon, mor sürgü ve T3 turbo kullanıyor arkadaş. Ben T3 turbonun yerine T3 nişangah sistemi kullanırdım. Zaten tank 25 ile 27 ile falan gidiyor. Bu turbonun pek işe yaradığını zannetmiyorum. Yani topumuz daha iyi olsun, daha iyi nişan alıp daha iyi vursun mantığındayım ben. Çünkü 20 saniye bekliyorsun, atıp da vuramamak bence kötü. AP mermi çok kötü burada. 960 metre saniye ile uçuyor. Çok yani yavaş kalıyor, zayıf kalıyor. Gördüğünüz gibi 1733 hasarı yedi. Bile bile karşında 11 seviye BZT var ve sen dümdüz çıkıyorsun onun önüne. 1700 hasarı yiyorsun. İşte oyunu bilmemek. <clears throat> Bakalım 277'yi delecek mi? Deldi. 1643 hasar. 2 mermide 3376 hasara ulaştı. Takımlar neredeyse başa baş takımlar. Bir tek gördüğünüz şu drop 4 mavi oyuncu. Tekrardan 1624 hasar. Tam 5000 hasara ulaştı 3 mermide. 393 hasar yedi, 5000 hasar attı. Muazzam, mükemmel.
Bakalım ST2 yandan görüyor. Gördüğünüz gibi yandan, tam yan olmasa da yani yandan yakaladı. 728 vurdu. Onu önden vursaydı, önden delseydi 1600, 1700 vuracaktı yine. 1500, 1600 civarı. Bu mermi işte böyle bir mermi. Bakalım 60 TP'ye 600. Evet, özelliğini gördüğünüz gibi özelliği aktif etti. Çünkü karşıdaki tankın 600 canı kalmıştı. Bunun özelliği karşındaki tank vurduğun zaman ölüyorsa reload süren %50-50 azalıyor.
Еще один жить устал.
Yani 1000 canı kalmış, 1300 canı kalmış adama sen özelliğini aktif edip nişan alıp atarsan ve onu öldürürsen 19.60 olan reload'un düşüyor 8.5'a falan, 8.60, 8.70'e düşüyor. Hesap 6-3 ve 7400 hasarımız var 2 kill ile. Haritada gördüğünüz gibi. Ve karşıda hala 15.000 can var. Obje ben 279 taraftarıyım. Bu BZT'yi ilk başlarda sevsem de ben Obje 279 taraftarıyım. Kullanmasını bilene, o zırhını kullanmasını bilen için çok güzel alet. 9 saniyede bir delmesini bildiğin yere atarsan 900-900 hasar veriyorsun. Ve Yag'ın suratından 958 hasarı yapıştırıyor. BZT 20 saniyede atıp BZT 20 saniyede atıp
В смысле, ты даже гуслю не сломал? Этот лошара даже гуслю не снял. В смысле, ты даже гуслю не сломал?
1733 hasar veriyor. Ama 279 atıp 9 saniyede, 9,5 saniyede atıp 900 hasar veriyor. Bence iki tane 900-900 daha mantıklı geliyor bana.
Изыди!
Yani 20 saniye bekleyip de birden delemedin. İşte rakip basıyor üzerine falan. İşler karışıyor orada. Şimdi bazı arkadaşlar bu maçı izleyip de diyebilir işte 11 seviye hepsinin içinden geçti falan. Her 11 seviyelerde her maç böyle olmuyor. Her maç böyle güzel, böyle ballı yetmiyor.
Выхватил, тварь!
Karşınızdaki rakipler falan düz dursun önünüzde, işte hareketsiz falan dursun. Aynı şu 268 gibi falan. 11.323 hasardayız. Daha da hasar var karşıda. 6500 hasar var hala. Bakalım Heavy'ye vurabilecek mi yoksa 268'e mi vuracak?
Нас разули, ехать не могу.
Evet, 268'e 1225 hasar attı.
Проникновение зафиксировано. Все, я гусли степлера починил, поехали.
12.548 hasar. Halen de basıyorlar. Leopard kaçmış.
Ты у меня на прицеле. Я тут это, врага потерял.
Evet, 617 hasarı da
Не видели? Все, разбирайте на запчасти.
T57 Heavy'ye vurarak 13.165 hasara ulaştı. Ve karşıda kalmış bir tank var. O da Leopard. Onu da görmez artık buradan. Çünkü arka tarafta. Evet, göremedi. Orada patlayıcı değil de Bobs mermi atsaydı 1620 metre saniyeyle uçuyor mermi. Belki de Leopard'a vurmuştu 300'den 400'den. Ama patlayıcı attı. 13.165 hasarla maçı bitirdi. Kolay bir maç oldu. Ama zevkli bir maçtı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu tür Lesta videolarının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Sağ olun, sağlıcakla kalın.